Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Birleşmiş Milletler'in hazırladığı son raporda IŞİD'in Suriye'de geniş çaplı savaş suçu ve insanlık karşıtı suç işlediği belirtiliyor. Örgütün Suriye Soruşturma Komisyonu tarafından hazırlanan raporda IŞİD'in rehinelerin kafasını keserek veya taşlayarak öldürmek suretiyle halkı terörize ettiği ve korku saldığı da belirtiliyor. Birleşmiş Milletler raporunun ayrıntıları Zlatica Hoke'un haberinde.
IŞİD militanlarının vahşetinden kaçan en az iki yüz bin Suriyeli mülteci Türkiye'ye sığındı. Birleşmiş Milletler'in yeni raporuna göre mültecilerin korkusu yersiz değil.
The Commission paints a devastating picture of civilian life.
Rapor, IŞİD'in eline geçen Kuzeydoğu Suriye'de yaşanan insanlık dramını ortaya koyuyor. Sadece öldürmek veya sakat bırakmak bu bölgede sıradan bir olay haline geldi.
IŞİD sigara içenleri, karşı cinsle konuşanları, hırsızlık yapanları çok ağır şekilde cezalandırıyor. Görgü tanıkları, çarmıha gerilmiş insanlar ve kesik başlar gördüklerini söylüyor. Rapora göre çocukları katliamları izlemeye zorlayan ve militan yetiştirme kamplarına alan IŞİD, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni de ihlal ediyor.
I personally,
Mülteci kamplarından birinde IŞİD'in kaçırdığı bir çocukla konuştum. Çocuk, militanların kendisiyle arkadaşlarının parmaklarını kestiğini anlattı.
Birleşmiş Milletler yetkilileri aralarında yabancı uyrukluların da bulunduğu IŞİD komutanlarının insanlığa karşı suç işlediklerini söylüyor.
some of the leaders or those close to the top leadership are foreigners.
Bazı IŞİD liderleri veya liderliğe yakın olanlar yabancı uyruklu. Bu militanların vatandaşı oldukları ülkelerin bir an önce bu saldırganlara karşı harekete geçmesi gerekiyor.
Amerika'nın IŞİD hedeflerine karşı başlattığı hava saldırılarından sonra militanlar yerel halkın evlerinde saklanmaya başladı. Bu da sivil ölümlere yol açtı. Ayrıca IŞİD militanları ellerinde tuttukları bölgelerde insani yardımları da engelliyor.
So um, it is um,
Gıda sıkıntısı ve açlık yaşanan bölgeleri belirledik. Ancak buralara yardım ulaştıramamak yasa dışı bir durum. İnsan hakları yasalarının ihlali söz konusu.
Birleşmiş Milletler Mülteci Dairesi iç savaş yüzünden evlerini terk eden Suriyelilere yardım sağlıyor. Ancak mülteci sayısının her geçen gün artması nedeniyle yardım fonları yetersiz kalıyor.
It's an extreme situation.
Bu çok zor bir durum. Geçen yıl Suriye'de donarak ölen çocuklar gördük. Bu yıl elimizdeki kısıtlı fonları kullanırken öncelik sırası izlemek zorundayız. Birçok kişi yine çok zor durumda kalacak.
Merkezi Cenevre'de bulunan kırk yedi üyeli İnsan Hakları Konseyi, Mart iki bin on birden beri Suriye'de yaşanan insan hakları ihlallerini araştıran ve suçluları tespit eden bir panel görevlendirdi. Birleşmiş Milletler'in son Suriye raporu, üç yüzden fazla kurban ve görgü tanığıyla yapılan söyleşilere dayanıyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerikalı yardım görevlisi Abdurrahman Kassig'i öldüren IŞİD militanları arasında bir Fransızın da olduğu haberleri Fransa'yı sarstı. Fransa İçişleri Bakanı Bernard Cazeneuve yirmi iki yaşındaki Fransız vatandaşının kimliğini Maxime Hauchard olarak açıkladı. Hauchard'ın bir yıl önce Suriye'ye gittiği belirtiliyor. Amerika'nın Sesinden Hülya Polat bütün bu gelişmelerin Fransa'da nasıl yankı bulduğunu ve ülkede alınan güvenlik önlemlerini Paris muhabirimiz Arzu Çakır'la konuştu.
Arzu Çakır, Fransa'da hükümet cihatçılarla mücadele için ne gibi önlemler aldı ve cihatçılar Fransa için ne kadar büyük bir tehdit? Hükümet bunu nasıl görüyor?
Hükümetin çok yönlü önlemleri var tabii. Çünkü sorunuzda da belirttiğiniz gibi cihat konusundan Fransa oldukça ürkmüş durumda. Birinci nedeni Fransız cihatçıların en çok, daha doğrusu Avrupalı cihatçıların en çok Fransa'dan gitmesi. İkinci neden ise dönen iki tane Fransız cihatçının bir tanesi daha önce Suriye'den önce, bir tanesi de Suriye'den dönen iki cihatçı Muhammed Merah ve Mehdi Nemuş'un işlediği cinayetler nedeniyle Fransa'da çok ciddi bir endişe var. Fransızlar savaştan dönüp askeri eğitim alıp ciddi anlamda beyinleri yıkanan bu gençlerin tekrar Türk e, Fransa'ya dönerek e, burada cinayet işleme ihtimallerinden son derece korkuyor. Dolayısıyla bu iki olay Fransızları ciddi anlamda korkutmuş durumda. Bir taraftan da Fransız polisinin yakaladığı gençler var. E, Türkiye'nin iade ettiği e, cihatçı gençler var, Suriye'den dönen gençler ya da Fransız polisinin sınırlarda yakaladığı gençler var. Bunların da e, bir kısmının son derece kararlı bir şekilde ifadelerine yansıyan, tutanaklara yansıyan ifadelerinde son derece kararlı bir şekilde dönmüş olmaları e, Fransız kamuoyunda büyük korku yaratıyor. Bu nedenle de Fransız polisi ve Fransız İçişleri Bakanlığı ve hükümet e, son derece sert önlemler almayı tercih ediyor.
Peki Arzu Çakır, Fransa'da parlamento cihatçılara karşı ne gibi yasalar geçirdi ya da yasaların sıkılaştırıldığını söylemek mümkün mü tehdit nedeniyle?
Evet, ciddi anlamda hatta bu Avrupa'da öncülük etti diyebiliriz Hülya Polat. Çünkü e, Fransa'dan yaz sonunda geçen bir yasayla cihatçıların yakalanmasına ilişkin çok önemli, hatta internet savun, özgürlük savunucularının da çok eleştirdiği bir takım yasalar geçti. Bu yasalar özellikle e, cihatçıların e, Facebook, Twitter gibi sosyal medya üzerinden propagandaya alet olmalarını engelleme, engellemek amacıyla ve Facebook üzerinden örgütlenmelerini engellemek amacıyla örneğin internet kullanımını sınırlandırdı. İnternet kullanımının kesilmesine dair e, polise ciddi anlamda yetki verdi. İkinci önemli e, özgürlükleri sınırlayan önlemlerden bir tanesi ise e, buradan gitmesi ihtimali olan ve cihada katılma ihtimali olan gençlerin, polis tarafından izlenen gençlerin havaalanlarında durdurulması, hatta pasaportlarına el konulması kararı çıktı meclisten geçen yasada. E, polis şüphelendiği gençlerin elinden pasaportunu alabilecek, yurt dışına çıkışını yasaklayabilecek ve sınırlarda bunları, bu gençleri durdurup hatta gözaltına alma yetkisine kavuşacak.
Dolayısıyla bu yasa e, günlük yaşam anlamında e, havaalanlarındaki sıkı önlemleri de ekleyecek olursak Fransızların günlük yaşamına yansımış durumda ve e, ancak son Paris'te yapılan bir güvenlik toplantısında e, Fransız İçişleri Bakanı Bernard Cazeneuve bütün e, Avrupa Birliği ülkelerini bu tür önlemler almaya davet etti. Dolayısıyla bütün Avrupa'da uygulanmasını da istiyor diyebiliriz.
Peki Fransa'da kaç Müslüman yaşıyor Arzu Çakır ve bu Müslüman grupların terörle ve radikal gruplarla ilgisi ne boyutta?
Fransa Avrupa'nın en fazla Müslüman barındıran ülkesi. Yaklaşık beş milyon Müslüman yaşıyor Fransa'da. Fransa'ya uyumlu olduğu söyleniyordu bugüne kadar, sorun olmadığı belirtiliyordu. Ancak e, Fransa'dan yaklaşık e, bine yakın, dokuz yüz seksen rakam olarak rakam, bine yakın gencin e, Suriye ve Irak'a gitmesi, özellikle Suriye'ye gidip IŞİD ve El Nusra e, saflarına katılması, burada savaştıktan sonra da geri dönmesi Fransa'da çok ciddi bir e, tartışmayı da başlatmış durumda. Dolayısıyla Fransa'daki Müslümanların e, durumu hayli gergin. Hatta Fransız Müslümanlar e, biz IŞİD değiliz, bunlar biz değiliz, biz asla bunlar gibi olamayız, din, İslam bu değildir, din adına yapıldık, yapıldı, yapıldığını söyleyen bu vahşiler e, bizim tarafımızdan da kabul görmüyor şeklinde eylemler yapmak zorunda kaldılar. Fransız kamuoyuna kendilerini e, ifade etmek durumunda kaldılar ve biraz ortalık sakinleşti diyebiliriz. Aksi takdirde Fransa'da çok ciddi anlamda bir İslam, Müslüman e, karı, kavram e, tartışması başlamıştı. IŞİD kafa kesmeye başladığında işte ona bugüne yaş- yaşananlar sonrası alınan tedbirler, Müslümanların kendilerini ifade etmeleri, İçişleri Bakanlığı ve hükümetin de sürekli olarak bunların asla sıradan Müslümanlarla karıştırılmaması gerektiğini söylemesi dolayısıyla kamuoyu biraz sakinleşmiş durumda şu anda.
Tekrar güvenlik önlemlerine dönersek Fransa'da gözle görülür bir artış olduğunu söylemek mümkün mü? Metrolarda, havaalanlarında, tren istasyonlarında, müzelerde, turistik bir ülke olduğu için Fransa özellikle soruyorum. Güvenlik önlemlerinin turistleri, halkı rahatsız edecek boyutta olduğunu söylemek mümkün mü? Ne gibi önlemler uygulanıyor Fransa'da?
Örneğin Eyfel Kulesi'ni başınıza yıkacağız tehditleri vardı. Bu tabii bütün turistik alanlar için geçerli bir tehditti. Dolayısıyla bütün turistik alanlar şu anda jandarma koruması altında, ağır silahlarıyla jandarmalar gün boyu e, Paris sokaklarını koruyor. Bütün turistik alanlarda, Louvre Müzesi'nin önünde, girişinde, Eyfel'in bütün girişlerinde, e, bütün büyük garlarda, otogarlarda ve tren garlarında çok artık günlük bir görüntü haline döndü. Fakat Fransızlar bundan çok şikayetçi görünmüyorlar. Tam tersine kendilerini daha emniyette hissediyor gibi bir e, görüntü söz konusu. İtiraz yok bu tür bir korumaya. Zira e, tehdidin son derece ciddi olduğu burada açıkça anlatıldı.
Çok teşekkür ediyoruz Arzu Çakır verdiğin bilgiler için.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi ve Almanya'dan oluşan P beş artı bir ülkeleriyle İran yeniden masada. Anlaşmaya varılması için konulan son tarihe yirmi dört Kasım'a sayılı günler kaldı. İşte bu son tarih öncesi taraflar bugün son bir girişimde bulunmak üzere Viyana'da toplandı. Çözüm aranan konular geçen yıldan farklı değil. Bir anlaşmaya varma umuduysa her zamanki gibi zayıf görünüyor. Amerika'nın Sesi muhabiri El Pes'in haberi.
Görüşmelerin bundan önceki turlarındaki sahneler televizyon kameraları önünde bu kez de tekrarlandı. Daha sonra görüşmeciler kapalı kapılar ardında İran'ın uranyum zenginleştirmek için ne kadar santrifüj kullanabileceği, ne tür denetimlere izin vereceği ve ekonomik yaptırımların ne kadar çabuk kaldırılacağı konularını tartışmaya başladı.
I think there is,
Anlaşmaya varma konusunda iki tarafın da ciddi olduğunu düşünüyorum.
Londra'daki Chatham House adlı araştırma kurumunda Orta Doğu Bölümü Başkan Yardımcılığı yapan Jane Kinninmont, görüşmelere yedi ülkenin katılmasına rağmen esas kararı Amerika ve İran'ın vereceğini söylüyor.
I think there's an interest.
Bence iki tarafın da liderleri anlaşma yapmak istiyor. Eğer bu fırsat kaçarsa yaşamlarında benzer bir fırsatı bir daha bulamayacaklarını biliyorlar.
Çin ve Rusya da hala görüşme masasında. Amerikalı ve Avrupalı görüşmecilerle sağlam bir cephe oluşturuyorlar. Ancak özellikle Rusya'nın İran konusunda farklı bir görüşü var. Ayrıca Avrupa'da son izlediği saldırgan tutum göz önüne alındığında Moskova'nın politikası Batı'da kaygı uyandırıyor.
Russia.
Rusya, İran'la ittifakını sürdürmek istiyor ancak İran'ın nükleer bir devlet ya da bağımsız bir bölge gücü olmasını görmekte özel bir çıkarı yok.
Jane Kinninmont, Rusya'nın kullanılmış nükleer yakıtını yeniden işlemek için İran'la yeni imzaladığı anlaşmanın bir uzlaşma yolu açabileceğini söylüyor. Ancak Durham Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanı Anuş İhtişami bu konuda kaygılı.
Is Russia unilaterally?
Rusya, İran'a sürdürülen uluslararası görüşmeler çerçevesi dışına çıkma imkanı verecek tek yanlı anlaşmalar peşinde mi? Gelişmeler çok taze olduğu için bunu anlamak zor.
Görüşmelerin son turu için daha önemli olan husus tarafların görüş ayrılıklarını giderip gideremeyecekleri ve kendi hükümetleri içindeki şüphecileri uzlaşmaları kabule ikna edip edemeyecekleri. Profesör İhtişami, Tahran'dan zaman zaman gelen sert sözlere rağmen Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'nin bunu yapabileceği görüşünde.
The negotiating team has a mandate from the people.
Görüşme heyetinin arkasında halk desteği var. İran halkı Cumhurbaşkanı Ruhani'ye ülkeyi bu zor dönemden geçirme yetkisi verdi. Ruhani'ye verilen görev İran'ın tecrit durumuna son vermek ve ülkeyi dünyaya açmak. İran bunu ancak nükleer krizi sona erdirirse gerçekleştirebilir.
Anlaşmaya varılamaması yaptırımların ve düşük petrol fiyatlarının zayıflattığı İran ekonomisi için çok ciddi sonuçlar doğurabilir. İran, nükleer tesislerine askeri saldırı olasılığıyla karşı karşıya kalabilir. Bütün bunlar bir anlaşmaya varmanın aciliyetini artırıyor ancak kolaylaştırmıyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Yayınımızın sonuna gelirken bir küçük hatırlatma yapalım. Şu anda Washington stüdyolarımızdan yapılan Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün bültenini izliyorsunuz. Hem Amerika hem de dünya gündeminin en önemli maddelerine dair ayrıntıları, uzman görüşlerini aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Pazartesiden Cuma'ya haftanın beş günü T G R T Haber ekranlarındayız. Yayınımızı kaçırırsanız arşivimiz internet sitemizdeki multimedya bölümünde. Bu bültenimiz dışında Amerika ve dünyadaki önemli haberlere dair ayrıntılı analizleri de internet sitemizde bulabilirsiniz. Washington'dan yaptığımız yayının burada sonuna geliyoruz. Amerika'nın Sesi'nin bu ve diğer programlarıyla haberlerine internette amerikanın sesi nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Amerika ve dünyadaki gündem maddeleriyle bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere.